Herkese selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ya tabii ben yıllardır bu yapay zeka ile ilgili videolar çekiyorum. Hatta ilk yapay zeka ile ilgili çektiğim videoya baktım. Bundan 8 yıl önce çekmişim. Tabii 6 yıl önce bu kanal ilk başka Teknoloji İnovasyon Futurizm diye bir kanal açmıştım. O izlenmedi. Oradaki videoları da aldım. Bu kanala yüklemiştim. 6 yıl önce çektiğim videolarda yapay zekanın ne olduğunu anlatmışım. Tabii o zaman bugün hepimizin gündeminde olan LLM'ler falan yok. Transformer mimarisi falan yok yani. Ben de o günkü yapay zekanın ne olduğunu, Neural Network'ün, Machine Learning'in ne olduğunu, ne anlama geldiğini, işte hani ben de unuttum ne anlattım. Şimdi açıp videoyu izlemem lazım ama bayağı detaylı bir şekilde hazırlanıp anlatmışım. Sanki bir ders verir gibi onların linklerini de aşağıda ekliyorum. Quantum Computing'i de aynı şekilde o zaman 6-7 yıl önce anlatmışım. Bunların videoları da var kanalda. O günden bugüne de yapay zeka ile ilgili gelişmeleri yakından takip ediyorum. İşim de bu bu arada. Yani ben bir yapay zeka uzmanı değilim ama yapay zeka ile ilgili konuları iş hayatına nasıl uygulama olarak entegre ederiz? İşte iletişim merkezleri, çağrı merkezleri ile ilgili çalışıyorum zaten. Yani ben 10 yıl önce işte bu telefonla sesli robot sizi anlasın çalıp projelerinin içerisinde bulunuyordum. Geliştiren tarafta değil ama bunları işte iş ihtiyaçlarına göre entegre eden tarafta bulunuyordum. Ve tabii hani kanalımız da var. Yapay zeka gündemini de takip ediyoruz tabii ki doğal olarak. Şu anda çok yakın bir şekilde büyük dil modellerinin işte voice bot, chatbot, bunların entegrasyonu, bu tarafta verimli çalışması ile ilgili çok fazla çaba sarf ediyorum. Bunların maliyet analizlerini yapıyorum. Nasıl entegre ederiz vesaire. Yani bu tarz konularda şimdi profesyonel işim de bu yani. Bunları geliştirmek değil ama prompt mühendisliği, işte knowledge base, RAG denen şey vesaire, bunları yapmak filan falan, hani bunları iş hayatına entegre edip kullanılma sağlamak, işte verim üretmesi vesaire vesaire gibi konulara çalışıyorum. Neyse. Şimdi bu videomuzun asıl konusu bunlar değil. Hani ben niye bunları konuşuyorum? Kanalı takip edenler zaten biliyor. Yapay zeka ile ilgili birçok videoda vardı ama belki tutar video, bir şey olur, insanların önüne çıkar. Bu kim ne anlatıyor derse diye birazcık bu örnekleri verdim. O dediğim videoların da linklerini aşağıya veririm bakarsanız. Ve yine tabii şimdi birazdan konunun detaylarına gireceğiz ama bu tarz konularla ilgileniyorsanız kanala abone olmayı da ihmal etmeyin. Hep bunlardan bahsediyoruz yani kanalda. Twitter X hesabımı da aşağıya ekliyorum. İsterseniz oradan takip edebilirsiniz. Sorularınız varsa bir fil oradan da sorabilirsiniz. Şimdi son böyle bir iki haftadır şey görüyorum. Böyle işte yapay zeka balonu patladı vesaire, sıkıntı oldu, şu oldu, bu oldu. Ya yapay zeka balonu patladı diye bir cümle baştan aşağı falso zaten. Tamamen clickbait. Ben de belki öyle bir şey yazmışımdır ama falso yani. Bakın şurada çalışan bir robot alet var. Komple yapay zeka yani. Tamam, generative AI değil ama yapay zeka ile çalışıyor. Evinizdeki en eski printerların içindeki çiplerde de kod aslında bu da yapay zeka. Bunlar da yapay zeka. Yapay zeka balonu patlamış olamaz yani.
Evimizde istediğimiz objeyi 3D olarak basabiliyoruz. Nasıl patlamış olabilir yani yapay zeka balonu? Şunu diye demeye çalışıyorlar aslında. Bu büyük dil modelleriyle çıkan hype, Nvidia'nın işte çip fiyatlarının yükselmesi, OpenAI'nin 2030'a kadar kar etmeyeceğiz gibi bir açıklama yaptılar. Ilya Sutskever gibi OpenAI'nin kurucularından bir tanesi yapay zekanın, yapay zeka derken büyük dil modellerinden bahsediyorlar, LLM'lerden artık sınıra ulaştığını, çok doğru cevap veremeyeceğini, ya doğru demeyelim de halüsinasyon görmesinin engellenemeyeceğini, bir duvara çarptığının, internetteki verinin bittiğinin vesaire vesaire. Hani oradan çok bir şey beklemeyin artık gibi demeçleri var bunların tabii. Ama hep vardı. Ama onlar bunu hep söylediğinden beri de sürekli gelişiyor. Gemini 3 çıktı. ChatGPT 5 çıktı. 5.1 çıktı. Sürekli bir şeyler çıkıyor. Claude gerçekten kendini çok geliştiriyor. Bir şey çıkarttığı zaman çığır açıyor gerçekten. Bu açtığı çığırlar genellikle yazılım geliştirme üzerine. Evet, itiraf, ben de bunu itiraf etmeliyim. Hani sohbet ederken de güzel. Sizi ben çok fayda sağlıyorum ama bilmediğiniz konularda, yani emin olmadığınız konularda bir şey sorduğunuzda size verdiği cevaplar sizi yanıltabilir. Hiç bilmiyorsanız eğer, fikriniz yoksa veya bir bağlam kuramıyorsanız. Mesela ben şimdi yapay zeka ile ilgili bir şeyler sorduğum zaman bana cevap verdiğinde yorumlayabiliyorum. Hani ha böyle diyor ama yanlış bilgi verdi filan. Hatta bazen tersleyip diyorum ki ya bu bilgiyi yanlış verdim, bir daha araştır. Şu açıdan değerlendir deyince bambaşka bir şey söyleyebiliyor en gelişmiş modeller bile. Evet, yani güvenlik dediğimiz şey bu. Güvenlik açığı var, halüsinasyon görüyor. Çünkü tahminlemeli bir şey bu. Transformer mimarisini kullanıyor dil modelleri ve aslında bir sonraki kelimeyi tahmin etmeye yönelik çalışıyor. Ve bu tahminlemeyi yaparken de işte neural network'ler tabii ki büyük dil modellerinin merkezinde, yani neticede transformer mimarisi de işte bu neural network'leri kullanıyor. Ya aslında sıkıcı olabilir biraz ders gibi ama o 6 yıl önce çektiğim yapay zeka videosunu izlerseniz orada hem neural network'lerin nasıl çalıştığını, machine learning'in nasıl çalıştığını falan hepsini tek tek detaylı anlatmışım. Oradaki o karanlık niye var onu da anlamlandırırsınız. Çünkü çok fazla nokta var. O noktaları kesiştiriyor falan. Bayağı hızlı yapıyor işlemleri. Orada neden onu seçtiğini tam böyle bilemiyorsun. Ne seçeceğini, hangi yolu seçeceğini de bilmiyorsun. Ya çok afaki konuştum ama o videoyu izlerseniz anlamlandırırsınız. Dolayısıyla yapay zeka balonunun patladığı ile ilgili işte çok büyük YouTube kanalları falan videolar çekti, anlattı filan filan. Şimdi bu gerçekten böyle mi? Gerçekten yapay zeka balonu patladı mı? Nvidia'nın gidişi gidişat değil mi? OpenAI'nin gidişi gidişat değil mi? Google'ın yaptığı yatırımlar çöp mü? Yani şu anda ben işte IDC'nin, Gartner'ın düzenlediği etkinliklere katılıyorum. Milyarlarca dolar firmalar yapay zekaya yatırım yapıyor. Hemen hemen dünyadaki firmaların %74'ü şu an bu yatırımı yapmış. Geri kalanı yapmak üzere, devreye almak üzere, yapmayan çok küçük bir kısım var izleyen. Yani ve bu milyarlarca dolar yatırıyorlar ama para da kazanamıyorlar aslında. Yani %95 de fail etmiş bu projelerin ama kazananlar da var. Bunlarla ilgili videolar hep kanalda var zaten. Şöyle işte teknoloji, inovasyon, fütürizm listesini bir göz gezdirirseniz aşağıya doğru. Orada gerçekten bu konuların hepsini zaten değindim. O yüzden tek tek anlatmayacağım.
Burada aslında sorun yani şey değil, yapay zeka değil. Yani yapay zekanın kendisi, büyük dil modellerinin transformer mimarisi veya ChatGPT 5'ler falan kötü değil. Bunları nasıl kullanabileceğimizle ilgili bizim tam fikrimiz ve yöntemimiz ve prompt yazma kabiliyetimiz, onu anlamlandırma kabiliyetimiz yeterince gelişmedi belki. Veya tam olarak nerede kullanırsak daha verimli olur kısmı gelişmemiş olabilir. Yani ben illa bunu bir insanla insan gibi sohbet ettirecek bir bankacılık, kompleks bir bankacılık işlemi yapay zekaya çözdüreyim komple hepsini bunu diye uğraşınca belki de zarar ediyoruz. Ama daha küçük alanlara, küçük porsiyonlara böldüğünüz zaman gerçekten o porsiyonda çok iyi iş yapıyor ve çok güzel çıktılar veriyor. Yani buranın aslında nasıl kullanılacağıyla ilgili bizim şu an dünyada en büyük eksiklik bu büyük dil modelleri gibi o kadar yetkin şeyler ki bu kadar yetkin bir şeyi hani hayalinizle sınırlayamazsınız yani kendinize. O kadar çok şey yapabilirsiniz ki bilgisayarla ilgili. Ve ne olacak o zaman? Aslında doğru kullansanız, yani öyle birisi çıksa ki yapay zekayı şirketin analizini yapıp en doğru en verimli şurada kullanırsın. Minimum halüsinasyonu şöyle gösterirsin. İşte bilmem ne şöyle RAG yaparsan, böyle knowledge base kullanırsan olur. Böyle oturtursan bu sistemi olur. Şu tip sorular sorarsan olur. İşte bu guardrail diyorlar. Yani işte bu güvenlik önlemlerini alırsan başarılı olur gibi bunların hepsini cevap verebilecek ve bu analizi yapabilecek insanların eksikliği çok fazla. Bu yetkinlikteki insanlar olsa ve firmalar bunlara güvenip böyle ufak ufak testler yaptırsalar gerçekten yapay zekanın geldiği noktada ve fayda sağladığı milyonlarca doları net bir şekilde görürsünüz. Yani fayda sağlamıyor diye bir şey kesinlikle söz konusu değil, olamaz. Şu anda sağlıyor, gelecekte sağlayacak, her zaman sağlayacak. Şunu söyleyebiliriz belki, bu yapay zeka modelleri o kadar çok enerji harcıyor ki bu harcadığı enerji, yani attığınız taş ürküttüğünüz kurbağaya değiyor mu? Bu soru işareti. Gerçekten soru işareti. Neden? Çünkü OpenAI gibi olsun, Google gibi olsun bunların hepsi şu anda bu modellerden çok büyük paralar kazanmıyor, hatta zarar bile ediyor olabilirler. Geleceğe yatırım yapıyorlar. Yatırım halindeler yani şu anda. Siz aslında o büyük dil modelini kullanırken harcadığınız enerjinin elektrik faturasını bile vermiyorsunuz o firmalara şu anda. Ama onlar işte hem geliştirmek için veriye ihtiyaçları var, hem buradaki davranışı izlemek istiyorlar. Dolayısıyla çok da öyle sağına soluna bakmıyorlar. Artık hani mesela siz Cursor kullanıyorsanız arkada Claude 4.5 var. Cursor ilk kullandığımda benim çok uygun fiyata bir sürü iş yapabiliyordum. Şimdi Claude 4.5 kullanarak devam ettiğim zaman büyük projemi devam ettirmek için aylık böyle 400 dolarlar, 500 dolarlar, 1000 dolarlar harcamam gerekiyor. Ben daha oradan o kadar para kazanmıyorum yani veya para kazanma amaçlı değil, kendi işimi görmek için veya şirketteki ufak tefek işleri halletmek için veya hani büyük bir iş halletmek için büyük bir yazılım yapmış olabilirim belki ama onu daha satmadım, para kazanmıyorum. Yani benim için büyük para. Birçok insan bu durumda. Ama siz Hani gerçekten ciddi bir yazılımınız varsa işte aylık 5000 dolar, 10.000 dolar Cursor'a vermeye bir şey yok. Ama tabii bunların dengesini iyi kurmak lazım. Yani yazılım geliştirme konusunda zaten bir soru işareti yok. Bir yazılımcıyı çok fazla hızlandırdığı, yani senior bir yazılımcıyı 10 yazılımcı gibi çalışabiliyor yani bu yapay zeka sayesinde. Bu gerçek, bu realite şu anda. Ayrıca daha junior bir şey bilmeyen insanlar bir şeyler üretebiliyor. Firmalar yazılımcıları, bir şey bilmeyen yazılımcıları vibe coder diye işe alıyorlar. Promptla yazılım yaptırıyorlar. Sonra onların yazdığı yazılımı düzeltmek için senior yazılımcıları Vibe Coder Cleaner diye işe alıyorlar bir daha. Herif oturuyor, onların yazdığı dağınık kodu toplayıp temizlemeye çalışıyor ve çalışan bir kod haline getiriyor. Veya onların yazdığı kodu sunuculara işte yaygınlaştırma, insan güvenlik önlemlerini alma vesaire vesaire. Hani bunlar için iş kolları var şu anda ama daha kıdemli insanlar. Şimdi yavaş yavaş yapay zeka geliştikçe bunların hepsini aslında özellikle yazılım, işte bir BT güvenliği vesaire gibi konuları halledecek. Halledemeyeceği şeyler daha böyle duygusal, birebir insan iletişimi gibi veya dünyayı bilmiyorlar, dünyanın modelini bilmiyorlar. Sadece kitaplardan, yazılıdan okumuşlar. Halbuki biz insanlar düşe kalka öğrendik yani. Hayvanlar düşe kalka öğrendi. Hani bir şeyi yaşayarak öğrendik. Fiziksel temasla öğrendiğimiz çok şey var. Sadece okuyarak öğrendik diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Ekseriyetini fiziksel temasla öğrendik. Ve bu daha büyük dil modellerine fiziksel temas konusu yeni yeni geliyor. Yani yeni yeni robotlar üretiliyor. Bu robotlar yeni yeni piyasaya çıkacak ve dünya ile iletişime girip bu veriyi toplayacaklar. Yani büyük dil modelleri değil sadece görsel modeller, işitsel modeller, dünya modeli diyorlar buna. Bu dünya modeli de çok gelişecek ve bunlar böyle bir iki sene içerisinde olacak. Şimdi bu dünya modelinin gelişmesi için bir robotlara ihtiyaç var. Bu robotların içinde çip var. Çip kimin? Ekseriyeti Nvidia'nın. Nvidia'nın batma yani Nvidia tabii yatırım tavsiyesi değil de mantık olarak yani yapay zeka çipleri üreten bir şirketin batma ihtimali nasıl olacak yani veya zarar etme ihtimali nasıl olacak? Sadece bir yavaşlama olabilir, sonra tekrar uçuşa geçer. Bu Nvidia olur, AMD olur, Çin'den bir şirket çıkar. Google'ın kendisi çip üretiyor. Zaten Google'ın hisselerine bir bakın isterseniz. Adam hem dil modeli üretiyor hem çip üretiyor. Uçtu yani. Herkesi katlamaya başladı Google'ın hisseleri, Alphabet'in hisseleri. Yani o ama Nvidia çakıldı. Niye? Çünkü Google kendi çipimi üreteceğim dedi. Onu biraz etkilemiş olabilir. Belki Çin'de bizim bilmediğimiz bir çip üreticisi Huawei gibi şirketler yapay zeka çip üretiyor. O etkilemiş olabilir. Yani bu açıklamalardan ziyade, yapay zekanın durmasından ziyade daha çok bu tip konular. Yapay zekanın fayda maliyet dengesinde bir duraksama olduğu kesin. Yani herkes bu yatırım yapacak ama faydaya ne zaman dönüştüreceği ile alakalı bir geçiş dönemindeyiz. Bu net. Bazı bunu becerebilen firmalar, yani firma şirket olarak kendi işte holdinginde yapay zekayı doğru kullanan şirketler zaten alıp yürüyüp gidecek mesela.
Fark atacak ama bunlar az çıkacak, elenerek gidecek. Yani şimdi bu bir hype diye, moda diye hadi yapay zeka yapalım, her şeyin içine yapay zeka koyalımcılar tabii ki bir yere varamayacak. Ha, atacak kurşunu çoksa deneme yanılma bir tanesini tutturur gider ama akıllı hareket edenler temkinli ve doğru hareketi, doğru kurşunu, yani çok fazla kurşunu, kimsenin sonsuz kurşunu yok. Kimisinin biraz daha fazla, kimisinin biraz daha az. Hani az kurşunu olan biri doğru hedefe ateş ederse hepsini alır yürür geçer. Şu an böyle bir imkan var. Yani yapay zeka balonu, yapay zeka demeyelim zaten de buna LLM diyelim, büyük dil modeli diyelim, bunların balonu diyelim. Yani yapay zeka falan diyemezsiniz. Yapay zeka balonu falan patlamadı yani. Yapay zeka her yerimiz, televizyonumuz, telefonumuz, bilgisayarımız, monitörümüzün içinde bile yapay zeka var. Buzdolabımızda bile var yani. Hani en ufak bir devre yapıp oraya bir kapı koyduğunuz zaman AND, OR, NOR, bunları bilir elektronikçiler ama siz bilmeyebilirsiniz. Yapay zeka oluyor artık. Bir karar ağacı, karar mekanizması kuruyorsunuz. Karar mekanizması, karar ağacı da yapay zekadır. Yani bunların yapay zeka olmadığını söylemeyin. Sadece diğerine üretken yapay zeka deniyor. Generative AI deniyor. Tamam, o birazcık buraya giriyor. Ama ve lakin robotlar hayatımıza girecek dedik. Büyük dil modelleriyle etkileşime girecek dedik. Bunlar yavaş yavaş önümüzü açacak. Önümüzdeki 2-3 sene içerisinde daha başka bir boyuta doğru ilerleyeceğiz. Bu net. Bununla beraber ayrıca bizim tarafta şöyle bir şey de olacak. Şimdi SSM, yani State Space Models diye modeller üzerine çalışılıyor. Yani bu bizim aslında LLM dediğimiz Transformer'la birlikte çalışan değil, daha diferansiyel denklemlerle beraber çalışan State Space Models. Yani durum, zaman, hani space, uzay gibi geçiyor, uzay modeli gibi. Bunlar diferansiyel denklemlerle bu yapay zekanın çok büyük modelleri, Transformer'da hani tahminlemeli bir yapı var ya, bir sonraki kelimeyi tahmin etmeye çalışıyor. O biraz böyle vakit alan bir şey. Dolayısıyla onu çok daha kısa yaptığı gözlemlenmiş. Ama bu da yine halüsinasyon görmesini engelleyecek bir şey değil. Sadece kullanacağı işlemci gücünü azaltacak, daha az işlemci gücü ve enerjiyle benzer sonuçlara çok daha hızlı varacak, birazcık daha tutarlı varacak. Halüsinasyonu birazcık daha az olacak. Evet, bu da gelişerek devam ediyor. Bir bomba daha var. Yine kuantum bilgisayarla büyük dil modellerinin beraber çalışması ile ilgili çok ciddi çalışmalar hala yürütülüyor. Kuantum bilgisayarlar hayatımıza evet o kadar kolay girmiyor. Çünkü fiziksel zorluklar var. Kuantumda işte mutlak soğukluk, neydi o? Şimdi yanlış bir şey söylemeyeyim, sonra yorumlarda kızıyorsunuz ama fiziksel olarak işte çok soğuk, eksi bilmem kaç dereceye kadar getirmek gerekiyor. İşte objenin stabil halde kalması gerekiyor kuantum dünyasında bir süre daha filan filan. İşte orada bayağı fiziksel engeller var, zorluklar var ama ilerletiyorlar. Yani silikon tabanlı kuantum bilgisayarlar üzerine bile yıllardır çalışılıyor. Bir şey çıkacak. Şimdi bu kuantum computing, kuantum bilgisayarlarla büyük dil modelleri konuşabilir. Transformer mimarisinde Fakat bu SSM dediğimiz modellerle, işte dedik ya durum zaman modeli diye, durum zaman modeli bile kuantum bilgisayarıyla daha benzerlik taşıyor kelime olarak. Dolayısıyla kuantum computing ile bu zamansal ve durumsal bağlam noktasında SSM'lerin daha entegre çalışabileceği öngörülüyor. Bunların hepsini böyle üst üste koyduğumuz zaman, robotlar hayatımıza girdiği zaman filan bunlar çok hızlı öğrenecek. Gerçekten genel yapay zeka, süper yapay zeka gibi konulara gideceğiz. Ama bunları seneye, ondan sonraki seneye bütün herkes işsiz kalacak, robotlar bizi ele geçirecek filan modu tabii daha var. Olacak ama daha var yani onlara da. Dolayısıyla hani yapay zekalar göçüyor mu? Gemini 3 çıktı. Gemini 3'ün kullanırken 2.5 da çok güzeldi. 3 de gayet güzel. Doğru yorumlar yapıyor. 2.5 ile 3 arasında fark var mı? Fark da var. Kesinlikle 3, mesela bir oyun yaptırmıştım. Video var 3 ile ilgili, Gemini 3 ile ilgili gerçekten farklı yapıyor. Yani yazılım geliştirme ile ilgili kesinlikle zaten çok iyiler. Onlar niye çok iyiler? Yazılım geliştirme nispeten yeni bir şey ve dokümantasyonu çok fazla. Fiziksel dünyayla da bir etkileşim yok. Duygusal bağlamda, mantıksal bağlamda bir şey kurmasına gerek yok. Kod yani. Bütün verileri oradan okumuş, öğrenmiş. Dolayısıyla yazılım geliştirme konusunda çok iyi. Daha da iyi noktaya gidecek. Dolayısıyla bu noktada yapay zekanın gideceği noktada önünde daha çok yol var. Sadece bir köşe dönüyor mesela ya da ne bileyim bir engele takıldı. Engebeli bir yerde işte turbo son hızla geldi 220 ile ama artık bir durdu, yavaş gidiyor, 50-60'la gidiyor. Engebeli lan bu arabanın lastiği mi patlayacak, ölecek mi gidecek mi gibi düşünüyoruz ama gitmeyecek yani. O arabanın şeklini değiştirecekler. Daha arazi vari bir şey yapacaklar. Amortisörünü değiştirecekler. O engebeli yoldan götürecekler. Sonra tekrar düzlük çıktığında bu sefer daha hızlı gidecek bir arabaya çevirip yine yoluna devam etmesini sağlayacaklar. Yani yapay zeka balonu patlamaz. Büyük dil modelleriyle ilgili konu evet sekmeye zaten ben gelişmenin durup durmadığı ile ilgili bir video koymuştum. Var yani kanalda yine. Orada da açıklamalarını yapmıştım neden böyle olduğu ile ilgili. Onu da aşağıya bırakıyorum. Yani aşağıda size toplamda daha önce anlattığım kuantum bilgisayar, yapay zeka nedir videolarını, bu yavaşlama ile ilgili daha önce 4-5 önce çektiğim bir video vardı. Onu koyuyorum alt tarafa ve bir de X Twitter hesabımı ekliyorum. Bu tarz videolar ilginizi çekiyorsa beğenmeyi ihmal etmeyin ve kanala abone olmayı da ihmal etmeyin. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.